Şefim, bu tandırın etini nereden alıyorsunuz?
Ne demek bulamıyorum Berin? Koskoca Ankara'da bir tane boş oda yok mu yani?
Yok Tarık Bey, gerçekten yok. Ankara'da yedi tane kongre varmış bu hafta. Kızarsınız bana onlardan yer ayırdım.
Nazoş, biz Selin'le kalabiliriz bu arada.
Aa, burada değil mi Selin?
Yok değil yani Selin'le kalabiliriz.
Müsait yani ev. Ee, dayınla baban ne olacak? Aa, biz salonda yatarız ya olacak. Tamam, tamam, tamam çok güzel. Tarık, bak senin evi müsaitmiş. Oylum orada kalabileceğimizi söylüyor.
Devam et sen aramaya, tamam? Haberdar edersin beni. Hadi kapatıyorum.
Yani bu saatten sonra kalacak bir yer bulmamız çok zor. Tamam, Selin'e gidelim işte. Değil mi?
Selin nerede?
Ha?
Selin nerede?
İstanbul'da.
Anahtar?
Ben de.
Ne? Tamam, kalırız.
Tamam, halloldu bu iş.
Yalnız kıza ayıp olmasın yani şimdi anahtar sende diye kapıyı açıp girmek falan hep birlikte.
Benim aklıma gelmemiştir değil mi bu? Yani ben düşünmemişimdir, ev müsait mi diye sormamışımdır hiç.
Düşüncesizsin dedim mi ben sana? Gene yanlış anladım ben.
Bırak baba Allah aşkına.
Aa, tamam yeter. Selin'in evinde kalacağız. Konu kapandı tamam. Aa, siz de bir sakin olun artık. Acıktım ben ayrıca. Ümit.
Geldim, geldim Nazoş.
Hadi.
Geldim, dur.
Oo, harika.
Her şeyi ortaya söyledim. Hepsinden azar azar tadalım. Ee, değil mi şefim?
Tabii ki Ümit Bey. Siz bununla başlayın. Spesiyallerimizden ortaya hazırlatıyorum ben. Afiyet olsun efendim.
Teşekkürler, sağ ol.
Oh çok iyi ya. Spesyal falan. Ya annem orada, siz spesyal yiyin, tamam? Çok mantıklı.
Oylum ne oluyor ya? Ablam için de sipariş verdim.
Spesiyalmiş.
Yemekten sonra götür. Oylum!
Tamam, tamam. Sen dur.
Özür dilerim. Yani yemeğinizi seyretmek istemiyordum. Ama annemin orada olması çok koyuyor.
Babana olan davranışından dolayı üzülmüş olabilir misin acaba? Hı? O senin baban. Ne yapmış olursa olsun baban. Et tırnaktan ayrılmaz. Eğer bu durumdan gerçekten üzüntü duyuyorsan özür dileyebilirsin ondan.
Özür dileyecek bir şey yok. Üzgün falan da değilim.
Enişte, karakoldaki polisler için de sipariş vereyim diyorum.
Tabii tabii. Yalnız ablana götürmek olmasa ayıp olur.
Evet, değil mi? Şefim, e, bizim paketleri yirmi yapalım.
Tabii ki.
Onun yanına bolca salata koyuyorsun değil mi?
Koyduk efendim.
Tamam, sağ ol.
Afiyet olsun.
Teşekkür. Bir de söyledim, yemesi kolay olsun diye.
İyi yapmışsın.
Ümit, sen niye ödemiyorsun? Niye Tarık'a ödetiyorsun?
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Cüzdanı, cüzdanı arabada unutmuşum.
Tarık'cığım çok teşekkürler. Kesene bereket.
Ne demek Nazancığım, afiyet olsun.
Sağ ol enişte.
Hı? Geldi.
Ah, getir şefim, getir.
Tarık, siz Oylum'la Selinlere gidin. Biz de Ümit'le karakola gidelim. Yemekleri Güzide'ye götürelim. Tamam?
Nazoş, sen niye gidiyorsun ki? Dayım gider.
Yo, biz gideriz tamam. Hadi tekrar teşekkürler.
Afiyet olsun.
Hadi iyi akşamlar.
Ne oldu?
Yok bir şey.
Kulaklığını mı unuttun? İstediğin radyoyu çalabilirsin kızım. Benim için fark etmez. Sezai amcana söyle. Yasağın kalkması için müracaatta bulunsun. Son duruşmayı beklemesin. Gerçi ben de söylerim ama babanın sözünün bir anlamı yok artık anladığım kadarıyla. Yasak kalkar kalkmaz da Amsterdam'a biletini al hemen. Kredi kartından. Okuldan geri kaldığın için de annen çok üzülüyor.
Senin evi burası mı? Annen nezarette diye çok üzülüyorsun biliyorum ama yarın çıkacak kızım. O şerefsiz hakim şikayetçi olmuş. Annene maddi manevi tazminat davası açmış. Ama çok pişman olacak. O adamı hapse atmadan durmayacağım.
Eh, biz Nazoş'la senin odasında yatarız. Sen küçük odada yatarsın, dayım da çekyatta yatar.
Dayım biliyor mu burayı?
Konum atacağım şimdi.
Hayır, ben yaparım.
Gerek yok. Ben hallederim.
Peki sen bilirsin. Ben bir elimi yüzümü yıkayayım.
Tamam.
Burası değil. Oğlum. Ne demek bu? Ha? Kızım. Sen görüntülü konuşmalarını buradan mı yapıyordun? Ha? Kızım. Hollanda'ya hiç gitmedin. Erasmus'la gitmediğine göre okulu ne yaptın? Okulu ne yaptın? Ha? Bana cevap ver oğlum. Okulu ne yaptın? Bana cevap verir misin oğlum? Oğlum sana soruyorum. Okulu ne yaptın? Sana soruyorum!
Atıldım.
Atıldın mı? Atıldın mı?
Devamsızlıktan atıldım. Bir sene oldu.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Devamsızlıktan atıldın. ERASMUS yalan. Hollanda'ya hiç gitmedin. Bizi kandırmak için de bu tiyatro sahnesini kurdun öyle mi? Yanlış mı anlıyorum?
Doğru.
Böyle öğrenmeni istemezdim.
<laughs> Nasıl öğrenecektim peki? Nasıl öğrenecektim?
New York'a gidince arayıp her şeyi anlatacaktım.
New York'a mı gidecektin? Ne yapacaktın New York'ta?
Dans okuyacaktım. Çok iyi bir dans okuluna kayıt yaptırdım. Şu davalar bitince de gideceğim.
Neden peki?
N- nasıl neden?
Neden böyle yalana gerek duydun? Neden böyle yalana gerek duydun?
Çünkü tıp okumak istemiyordum. Bin kere söyledim. Bin kere istemiyorum dedim, dinlemediniz. Hep kendi hayallerinizi istediniz. Hep kendi hayallerinizi direttiniz bana. Sormadınız ya. Sormadınız ben ne yapmak istiyorum, hayallerim ne demediniz ya.
Bize yalan söyledin, bizi kandırdın sen.
Evet. Niye bu kadar şaşırdın ki baba? Ha? Sonuçta ben senin kızınım. Gel. Gel bak. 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 Bunlar kolay mı zannediyorsun ya? Eğer izin verseydiniz, biraz olsun izin verseydiniz, ne istiyorum diye sorsaydınız, birazcık, birazcık destek olsaydınız bana bunların hiçbirini yapmama gerek yoktu, anladın mı? Bak, kolay sanıyorsun değil mi? Ya beni hiç dinlemediniz ki. Bir kez bile dinlemediniz beni. Ne istiyorum umurunuzda olmadı. Ama ben her gün acı çektim baba. Her gün size yalan söylediğim için acı çektim, kahroldum. Ama her gün hatırlattım. Hayallerimi hatırlattım, kendimi olmak istediğim yeri hatırlattım, yapmak istediklerimi hatırlattım. Ama yine çok acı çektim. Sen, he? Sen acı çektin mi? O eve girdiğinde acı çektin mi? Sen acı çektin mi? Bizi kandırırken acı çektin mi? O kadının yüzüne bakarken annemin yüzü aklına geldi mi? Ya cevap ver. Akşam yemek yerken o evde, pazar kahvaltılarınızda aklına geldik mi? Kumanda yer bulamadığında, her sinirlendiğinde, arabanın anahtarını bulamadığında aklına geldik mi? Söyle ya, söyle! O küçük kızına masal okuduğunda benim bir kızım daha var dedin mi? Dedin mi baba, bir oğlum daha var dedin mi?
Annem öğrenmeseydi sen hala bize yalan söylüyordun değil mi? Biz hala hiçbir şey bilmiyorduk. Sen hala haftanın üç günü o evine gitmeye devam edecektin değil mi? He? Kim yalan söyledi baba? Kim daha büyük yalancı, cevap ver! Ben yalan söyledim. Söyledim ama hayallerim uğruna söyledim. Keşke söylemeseydim ama hayallerim uğruna söyledim. Sen, sen neyin uğruna söyledin? Değdi mi baba? Değdi mi bize bunları yaşatmana, değdi mi? O baktığımda gördüğüm güzel adamı, babamı yok etmene değdi mi?
Size ihanet ettikten sonra hiç acı çekmediğimi sanıyorsun? Seni bir an bile düşünmemiş olabilir miyim? İhanet ettiğim için kahrolmamış olabilir miyim? Beş yıl önce bir hata yaptım ben. Duygularıma yenildim. Hatamı telafi ederim dedim ama beceremedim. Hata daha da büyüdü. Kurtulmak istedim. Kimsenin gönlünü kırmadan halledebilirim diye düşündüm ama olmadı. Meğer geri dönülmeyen hatalar da varmış. Sonra hayatım size anlatamadım çünkü korktum. Sizi kaybetmekten korktum. Hala da korkuyorum. O günden sonra huzurlu bir gece bile geçiremedim. Öykü'ye masal anlattığım zaman hep sana masal anlattığım geceleri hatırlıyorum.
Abin de senin ilk yürüyüşleriniz, okula başladığınız ilk gün, tatillerimiz, annenle birlikte zorlu bir hayatımız, omuz omuza vererek başlattığımız bir hayat. O günleri unutabilir miyim? Benim güzel kızım. Ben sizsiz ne yapabilirim ki? Sen benim kızımsın. Ozan benim oğlum. Kızsanız da nefret etseniz de ben sizin babanızım. Nefret de etseniz en azından sizi göreceğim ama annen buna büyük bir darbe vurdum. O beni affetmeyecek biliyorum. Kalbimde küçücük bir yerim bile yok. Böyle acıyla yaşamak çok kötü.
Baba.
Ah kızım benim. Geriye dönüş yok. Olan oldu. Olan oldu bir tanem. Güzel kızım.
Gideceğim baba.
Hı?
Anneme söylesen de söylemesen de New York'a gideceğim.
Bunu daha sonra konuşalım. Hadi şuraları toparlayalım. Aramızda bir sır olarak kalacak. Bolu'da mangal.
Et yememeye çalışıyorum ben.
Aa, vejetaryen mi oldun?
Hı hı. Pesketeryanlık için çabalıyorum.
Ha, balık yiyen vejetaryen. Ha?
Evet.
O zaman Boğaz'da balık. Hatta levrek.
Levrek çıktı mı ya?
Evet çıktı. Tam zamanı kızım.
Tamam, olur.
Ben aslında en başında size anlatmaya çalışmıştım.
Niye?
Hayallerimi, ne yapmak istediğimi, nasıl bir hayatım olsun istediğimi. Hatırlıyor musun? Bir kere balerin olmak istediğimi söylemiştim.
Hatırlıyorum tabii. Lise ikiye mi gidiyordun?
Lise bir. Ben ne bileyim sanmıştım ki böyle size güzel güzel anlatsam, kendimi ifade etsem, siz benim yanımda olursunuz, desteklersiniz beni. Ben de hayallerimi yaşarım. Ama daha kendimi anlatmaya çalışırken bir anda annem kıyametleri kopartmıştı.
Annene haksızlık etme. Karşı çıkan sadece o değildi. Ben de karşı çıktım. İkimiz de.
Niye baba? Gerçekten neden karşı çıktınız? Yani daha liseye giden bir kız sizin karşınıza geçmiş ve ne yapmak istediğini anlatıyor. Kendinden bahsediyor. Bu, bu çok güzel bir şey değil mi?
Babacığım bak e, anne baba olunca anlarsın diye bir laf vardır. Yani gençken hiçbir anlam ifade etmez. Hatta gençleri kızdırır. Biliyorum.
Yapma. Yani yapma gerçekten. Böyle klişeleri konuşmayalım.
E klişe tabii. Klişeler aynı zamanda gerçektir babacığım. I Q testinde üstün zekalı çıkmıştın. Dünyanın neresini istersen oraya gidebilirdin, orada okuyabilirdin, istediğin mesleğe sahip olabilirdin. Ben de annen de ünlü üniversitelerde başarıdan başarıya koşan kızımızı hayal ediyorduk. Şimdi düşünüyorum da doğru mu yaptık, yanlış mı yaptık bilemiyorum.
Bence biliyorsun. Biliyorsun bence. Yani şu yaşadıklarımıza baksana. Çok da doğru yapmamış olabilirsiniz sanki.